Kriptosum'dan herkese selamlar sevgiler dostlar, ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu videoda Mega Boğa'da kısa zamanlarda patlayacak iki tane güzel altcoin vereceğim dostlar. Öncelikle bu videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında yer alan Telegram kanalımıza arkadaşlar katılmayı unutmayınız. Bakın Kriptosum Telegram sayfası çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Burası daha da aktif arkadaşlar. Hani buraya katılırsanız e, haberleri, kripto haberlerini, işte alım satımları da erken görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçiyorum. Öncelikle coin'imiz dostlar TrueFi arkadaşlar. Bakın bu TrueFi bir R W A projesidir. Bakın burada görebiliyorsunuz. Ayrıca Yield Farming, Lending Browning arkadaşlar, ayrıca DeFi projesi, yani DeFi projesi. Ama en çok arkadaşlar benim e, ilgimi çeken e, R W A projesi olmasıdır. Bakın R W A projelerinde bakın Ondo en başta yedi yüz seksen milyon dolar market cap arkadaşlar ve TrueFi'nin market cap'i seksen üç milyon dolar. Yani neredeyse on kat daha fazla. TrueFi hani bir beş yüz milyonu değil de hani üç yüz milyonu arkadaşlar bana göre hak ediyor bakın. TrueFi hatta iki yüz elli, iki yüzden bak en kötü iki yüz milyon dolar arkadaşlar e, şey market cap'i hak ediyor bana göre arkadaşlar. Bu proje, şunu söyleyeyim ben sizlere, bakın biraz e, dişinizi sıkarsanız bu projede ilk etapta sıfır on dört sent on beş sent civarlarında, yani şu direnci arkadaşlar bir patlayış görebiliriz. Ardından buradan biraz insanlar satar, tamam mı? Bak şu bölgede insanlar biraz daha satar. Asıl büyük yatırımcı burada girer ve malı arkadaşlar yukarıya taşır. Hatta TrueFi'nin Binance'te e, vadelisi var mı bilmiyorum yani kaldıraç işlemi. Yoksa onu da açarlar arkadaşlar ve daha da yükselmiş olur, olabilir. Çünkü eksi, yani diğer coinlerde bunları yaptılar. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Hani TrueFi bana göre değerine göre çok şey kalmış bir proje. Hani e, düşük kalmış, ucuz kalmış bir proje. Hani bu proje gidecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve T V'li zaten yetmiş milyon, yetmiş milyon dolar mı? Öyle bir şey arkadaşlar. Yani yetmiş milyon dolar güzel. Yani market cap'i kadar bir T V L'i var arkadaşlar. Güzel bu. İkinci proje N K N arkadaşlar. Bu da bir DePIN projesi aslında. Bu bakalım ee, şimdi Twitter hesabında DePIN projelerinden çok bahsediliyor arkadaşlar. N K N. Hani altyapı falan diyorlar ama DePIN projesi. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz burada I O T E X gibi. Bu da DePIN projesi. Ee, Ethereum ekosisteminde yer alan bir proje arkadaşlar. Bu da yine, e, N K N'de arkadaşlar yine ucuz kalmış projelerden bir tanesi. Bakın ilk etapta yirmi bir sent, ardından otuz sent. Hani otuz senti de geçerse arkadaşlar bu coin eski A T H seviyesini görebilir mi tam bilmiyorum da yani şu seviye bir tepeyi bir seksen sent civarını çok biraz da hani uzun vadede düşünürsek bana göre bu tepeyi de arkadaşlar görme ihtimalimiz var. Yani bu projeler yürümemiş projeler. Ben size gidip de mesela Shiba önermiyorum bu pro-, videoda. Mesela şuradan gidip de Shiba aldırmam size. Ama ben Shiba'yı mesela şuralarda videosunu çekmiştim. Şu dip seviyelerde bakın. Şu dip seviyelerde videosunu çekmiştik defalarca şuralarda. Hani o zamanları çekmiştik. Ee, başka bahsedeceğim projeler de var arkadaşlar. Onlar diğer videolara. Yani demem o ki arkadaşlar N K N ve TrueFi, True arkadaşlar henüz markette yürümemiş projeler ve gidecek. Haberiniz olsun yani bunlara el atacaklar. Para babaları bunlara el atacaklar. Ee, işte projeler logo mu değiştirir, yeni isim mi yapar, öyle bir şeyler olur. Çünkü, e, yükselmesi için kılıf uyduruyorlar. Bunları yapıyorlar. Emin olun bunlar gerçekleşebilir ihtimaller arasında arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başka bir şey demiyorum. Ee, sabırlı olun. Mega Boğa devam ediyor arkadaşlar. Devam etmeye devam edecek. Yani henüz daha bitmedi. Henüz Bitcoin, yani şunu söyleyeyim, henüz böyle şey seviyelere gelmedi. Hani millete çakacak seviyeye gelmedi. Tamam mı? Kötü haberler henüz yok. O yüzden Bitcoin'den de arkadaşlar yeni A T H'lar görebiliriz. Hani yetmiş bin dolar üzerinde atabilir ileriki haftalarda. Haberiniz olsun. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, Telegram sayfamıza katılmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.